Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tavada sucuklu biberli ekmek arası yapıyorum. Izgara türünden. Öncelikle tavamızı ısıtıyorum. Biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Bir tane bu boy sucuğumu kestim. Bir tane ekmek arası olarak. Böyle uzun uzun. Tabi aralarına biber de koyuyorum. Evet, altını kısıyoruz ocağımızın. Şimdi bunları hafif şöyle çekiyorum. Sucuğun yağına, biberine. Bir tane ekmeğimizi alıyorum böyle. Üstüne bastırıp kızartıyorum. Böyle ekmek kızartmak, böyle köftede, dönerde, sucuklarda ekmeğinizi kızarttın mıydın? Çıtır çıtır nefis oluyor, çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben böyle bir şeyler yaptım dedim. Hemen yanında ekmeğimi de kızartıyorum. Evet, şimdi ekmeğimize bakıyoruz. Kızarmış mı diye. Evet, bakın daha gayet güzel olmuş. İsterseniz salçalı soslu seviyorsanız salçalı soslu da yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi biberlerden koyalım. Evet. Bol biberli, sucuklu.
Şimdi ekmeğimizi çeviriyoruz. Hafif bir de bastırdım mıydın? Hafif bir de buradan bastırdım mıydın? Pratik, hemen canınız istediği zaman, acıktığınız zaman ekmek arası çok güzel, nefis oluyor ve yapıp yemenizi tavsiye ederim. Böyle gayet güzel oluyor. Evet, tavada ızgara sucuğumuz hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.